Biz daha evvel işte deniz turizmine başladık. O mesleği yıllarca devam ettirdik. Şimdi de artık işte denizcilerden, denizler derneğinde Yeni nesil müzecilik prensipleriyle kurulmuş sadece süngerciliğe ait bir müze olacak. Bu müze için biz çok iyi bir envanter çalışması yaptık ve devam da ediyoruz. Sözlü tarih çalışmalarında ellerinde olan belgeleri, fotoğrafları, hatta tekne modeli bize... İş yok değil mi? Efendim? İş yok diyor <laughs> Yani... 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 Bodrum Müzesi 2004-2025 Bahar Programları arasında yer alan denizcilik buluşmaları kapsamında bu yıl ikincisini gerçekleştireceğimiz Habib Topçu ile Bodrum'un mavi yıldızları söyleşisine hoş geldiniz. Bodrum'un mavi yıldızları söyleşisine hoş geldiniz. Bu çalışmaların aynı zamanda bir kitabını da hazırladık. Büyük ihtimalle Şubat sonu ya da Mart başı gibi çıkacak. Onun dışında denizli kuruşmaları 2000... Böyle, e, ...sevgili kitap dostları da harika bir e, için. Açıklığı yarışmada üçüncü bölümünü aldı. İlk şiirlerini 1987'de gökyüzü kaybetti. Denizle barışık olmazsa, denizin gücünü kendi gücüne katmazsa, sıradan bir Anadolu şehri olmaktan kurtulamaz. Ama bir şeyi şu anda iyi yapmak zorundayız. Bodrum denizciliği nereye gidiyor? Bu kitap aslında bunun da bir sorusunu arama çalışmasıdır. Onların kitabı, onların kitabı yani benim için çok daha anlamlı diye düşünüyorum. Ben gelin biraz ağır konuşuyorum.